Merhaba değerli hanımlar ve beyler. Şimdi sizlerle çok pratik, yapımı kolay ve oldukça besleyici bir karnabahar graten tarifimiz var. Karnabaharımızı öncelikle haşladım ve ufak parçalara böldüm. Fırın tepsimize yağlayarak dizdim. Ardından rendelenmiş kaşar peynirimiz, tereyağımız, köri ve karabiber ve süt ve tuzumuz bulunmakta. Bu yemeğimizi yaparken beşamel sos hazırlayacağız. Bu malzememizin üstüne beşamel sosumuzu güzelce gezdirip üstüne de rendelenmiş kaşar peynirimizi gezdirip
fırınımıza verip kaşar peynirlerinin ve sosun üzeri kızarıncaya kadar pişireceğiz. Evet, malzememizde un da yer almakta, beşamel sosumuz için gerekli olan. Şimdi tereyağımızı ocağın üstüne koyduk, eritiyoruz. Ardından unumuzu ekleyeceğiz. Evet, eriyen tereyağımıza unumuzu ekledik ve yağ ile iyice birleştirerek karıştırıyoruz. Yağı iyice unumuza yediriyoruz. Unumuza yaklaşık 750 mililitre olan sütümüzü ekledik. Beşamel sosumuza bir çay kaşığı ama dolu dolu olacak şekilde tuz ve karabiber ekledik. Aslında karabiber yerine beyaz biber olsa daha güzel olur. Beyaz biber çünkü beyaz renkli olan ama karabiberin tadını veren bir biber. Şu anda benim elimde beyaz biber olmadığı için karabiber kullanmayı tercih ediyorum. Şimdi bütün malzemeyi güzelce karıştırıyoruz.
Evet. Tereyağı, un, süt, tuz ve karabiber ekleyerek malzememi, yani sosumu hazırlıyorum. Beşamel sosumuz kaynamaya başladı. Çok güzel de bir kıvam aldı. Beşamel sosumuzu hazırladık. Şimdi bir işimiz daha kaldı. Ufak bir işimiz daha kaldı. Bakın körimiz ve karabiberimiz vardı. Bunların üzerine hafifçe böyle gezdirerek baharatlıyoruz. İsteyen bu baharatları kullanmayabilir. Sade de yapabilir ama bu baharatın, özellikle köri baharatının çok büyük faydaları var insan vücudu üzerinde. Zerdeçal, sumak, kakule, kimyon ve çeşitli değerli baharatların bileşiminden oluşan bir baharattır köri. Ve insan sağlığına da bu yüzden çok büyük bir etkisi vardır. Hem bağışıklığı arttırır, hem karaciğer dostudur bunun içindeki baharatlar. O yüzden ben böyle zamanlarda, özellikle de şu salgın döneminde bu baharatları kullanmayı tercih ettim. Tabi bu sizin arzunuza bağlı. Beşamel sosumuzu malzemeyi üstünü tamamen kapatacak şekilde gezdirdim. Ve şimdi kaşar peynirlerimi koyuyorum. Evet, kaşar peynirlerimizi de malzemenin üstüne gezdirdik. Bakın her tarafını kapatacak şekilde oldu yine. Ve önceden ısıttığımız, benim fırınım 200 dereceye ayarlandı. Önceden 200 derecede ısıtmış olduğumuz fırınımıza malzememizi veriyoruz. Karnabahar gratenimizi fırınımızdan aldık. Üzeri nar gibi kızardı.